Takım! Bravo!
Yedi oyuncunuz ortada. Artık onu kendiniz ayarlayın. Biriniz çıkınca biriniz kalsın.
Ben çakıl oynamayacağım abi.
Mecbur çakıl oynayacak.
Ben çıkacağım çünkü.
Bu ortada oynasın.
Ben de ileride oynayacağım.
Ben çıkacağım çünkü.
Oğlum bu o zaman üçlü oynayalım orta saha sen ileride tek ol.
Sen çakıl oynuyorsun. Ha, sen çakılsın kardeşim. Öyle öyle
Tek ol.
Biriniz illa ki çıkar zaten.
öyle.
Kaybı yaptın mı geri telafisi zor oluyor. Ben kaybedince orta saha karşılıyor, defans karşılıyor. Ama sen kaybedince sadece kaleci karşılıyor, anladın mı?
Ben varım değil mi? Can.
Abi yedi yıllık amatör topçu var burada he abi.
Dediğim gibi.
Gecenin son maçı adeta bir rövanş niteliğinde Del Milano Fatih F C'ye karşı hepinize keyifli seyirler. Bu iki takım geçen hafta da hatırlayacağınız üzere karşı karşıya gelmişlerdi. Fatih F C galibiyetle ayrıldı. Bakalım bugün intikam alınacak mı Del Milano için? Bu keyifli maçı izleyip göreceğiz. Şans Del Milano'nun yanında. Arif topla hızlı çıkarsa tehlike yaratabilir ama çok büyük bir hata. Ethem Avcı'nın şutunda Akif. Nefis bir dışında. Bakalım nasıl kullanacaklar. Hakem çaldı düdüğünü. Hasan Yusuf vurdu. Hüseyin köşe vuruşunu kullandı. Yerden kimse dokunamıyor. Melih şimdi Ethem iyi bir pas. Yusuf vurdu. Eren hatalı bir pas. Hasan Tunç. Şimdi Yusuf. Yusuf vurdu Akif.
Abi açılmıyorsunuz bak. Vallahi açılmıyorsunuz.
Hasan, Hasan Hoca.
Açılmıyorsunuz bak.
Çok tarafıma Burada çocuğun Melih'in ayağına bastılar tam şurada. Ben gördüm, sen oynattın kardeşim.
Çok haklısınız. Çok haklı abi. Çok.
Orada bak kaydılar, yine bunlara faul verdim be kardeşim be.
Doğru.
Hüseyin pasında hata. Şimdi harika geçti orada Mehmet Akif. Gol olmuyor bir türlü maçta. Şimdi Melih Eryiğit vurdu, astı golü. Çok yaklaşmıştı gole kaptan. Bu sefer işini tamamlıyor ve Del Milano Melih'in güzel golüyle üstün. Şimdi ikinci gollerine yaklaşıyorlar. Tayyip. Tayyip arka alana iyi pas. Eren vurdu yanalarda. Sakladı topu orada. Eren fazla oynadı hatta. Şimdi top kaybı. Ethem'e kadar geldi Ethem. Şutları olan bir isim. Ethem baktı. Vurdu. Az farkla dışarıda korner.
Berkay hakem kartıyla gidiyor oraya. Sarı kart görüyor. Berkay Çoban. Hasan Tunç iyi bir pas. Yusuf kontrol etti. Yusuf vurdu Akif. Eren iyi bir pas. Orada top hala oyunda. Melih vurdu. Top dışarıda. Kazandı. Berkay top hala önünde kaldı. Şimdi üç iki geldiler. Berkay vurdu. Top dışarı çıkıyor. Arif. Arif çok basit bir hata. Yusuf vurdu. Top dışarıda. İnanılmaz bir pozisyon. Şu skor. Hüseyin vurdu. Akif. Yine başarılı. Yine başarılı kalesinde. Şimdi Yusuf Taş vurdu. Top dışarı. Bırakmadı mücadeleyi. İkisi bir anlaşmazlık. Top şimdi kimde kalacak? Hüseyin. Hasan gole gidiyor. Bıraktı bir şut orada yine. Melih Eryiğit baktı. Çekti. Vurdu, gol! Melih Eryiğit fişi çekiyor maçta. iki sıfır oluyor. Akif'in müdahalesi var ama yetersiz. Ethem. Şimdi Hüseyin vurdu, Akif. Akif bugünün kahramanı. Bir pozisyonda bugün direkleri geçemedi Enes. Şimdi Melih Eryiğit, Melih vurdu ve gol geliyor. İnanılmaz bir maç sonu.
Helal takım. Bravo. Abra.
Beyler hepinizi tebrik ediyorum. Hakeme rağmen yendiniz.
Sağ olun.
İki kere verdi, iki kere.
Oğlum oturma lan bir de bu çocukları bugün harcadın. Ama bu çocuklar sana gereken cevabı sahada verdi.
Evet.
Abi ikili mücadele diyorsunuz çocuklarla top oynayınca amına her şeyi çaldınız o gün vallahi.
Ben
Emrullah abi çok çaldı abi o gün.
Her şeyi çaldınız o gün.
Bak.
kanka şöyle bir şey söyleyeyim. Bak mesela olabilir, doğru olabilir.
Uh diye çalıyorsunuz.
Doğru olabilir. Senin fizik biraz güçlü olduğu için, anladın mı? Belki çoğu zaman faul yapmadığını düşünüp.
Bak onu demiyorum.